beş mol alüminyum ile üç mol kükürt tepkimeye girerse kaç mol alüminyum sülfür oluşur? Hemen tepkimeye yazalım. Alüminyum artı kükürt tepkimeye girecek. Alüminyum sülfür oluşuyormuş. Peki kaç alüminyum çıktı? iki tane. iki alüminyum gerekiyor. üç kükürt çıktı. Demek ki tepkimeye üç mol tepkimeye girecek. Demek ki iki mole üç mol oranı var. Demek ki arkadaşlar iki mol, her iki mol alüminyuma karşılık üç mol kükürt tepkimeye girer ve bir mol alüminyum sülfür oluşur. E peki elimizde kaç mol alüminyum var? beş mol. Kaç mol kükürt var? üç mol. E peki şimdi dikkat edin. üç mol varsa üç mol kükürt harcanır ve kükürt tükendi. Peki alüminyumdan beş mol vardı. iki molü harcanırsa üç mol alüminyum artacaktır. Baktığımız zaman üç mole iki mol ve bir mol alüminyum sülfür oluşur diyebilirim. Eğer tepkimede beş mole göre olmuş olsaydı elimizde o kadar kükürt yoktu. Burada sınırlayıcı reaktif kükürt atomudur. Kalsiyum ile brom arasında bir tepkime söz konusu. Ben önce denklemi yazayım. Kalsiyum artı brom ve buradan da kalsiyum bromür oluşuyor. bir mol kalsiyumla bir mol brom tepkimeye girecek ve bir mol bundan bileşikten oluşacak. bir mol kalsiyum. Tabi bize şurada şunlar, kalsiyumun atom ağırlığı kırk, bromun atom ağırlığı seksen, bunları vermesi gerekiyor. Şimdi kalsiyum kırk ise bir molü kırk gram kalsiyumdan tepkimeye girerse bir mol brom gazı gerekiyor. bir mol brom ise seksen. Bir tane atom, iki tanesi yüz altmış gram bromdan tepkimeye girer. bir mol yani iki yüz gram kalsiyum bromür oluşur. Peki bize neyi vermiş arkadaşlar? Her ikisinden kaçar gram varmış? seksener gram varmış. Peki seksener gram varsa, şimdi dikkat ederseniz bromun harcanma miktarı kalsiyumun harcanma miktarının dört katı. Eğer ki seksen gram kalsiyum harcasam bromdan kaç gram gerekecek? dört katı üç yüz yirmi gram gerekecek. Elimizde o kadar brom var mı? Yok. O zaman sınırlayıcı reaktif kalsiyum değildir. Kimdir o zaman? Bromdur. Brom madem ki sınırlayıcı reaktif, bromun tamamı yani seksen gram harcanırsa bunun dörtte biri kadar yani yirmi gram da kalsiyumdan harcanmalı. Bromun tamamı tükenir. seksen gram vardı. seksen gram harcandı ve bitti. seksen gram kalsiyum vardı. yirmi gramı harcandı. altmış gram kalsiyum arttı. Evet. Ve baktığımız zaman yirmi seksen gram harcandı ve yüz gram bileşik oluştu. altmış gram kalsiyum artar diyebiliriz.
Evet, altmış gram kalsiyum ile kırk gram kükürt tepkimeye girerse kaç gram kalsiyum sülfür oluşur? Şimdi önce tepkimeyi bir yazalım. Kalsiyum kükürt de tepkimeye girmiş ve kalsiyum sülfür bileşiği oluşuyor. Birebir bir tepkime, yani bir mol kalsiyum bir mol kükürt de tepkimeye girer ve bir mol kalsiyum sülfür oluşur diyebilirim. bir mol kalsiyum kaç gramdır? kırk gram. bir mol kükürt otuz iki gram tepkimeye girerse yetmiş iki gram bileşik oluşur. O da bir moldür diyebilirim. Şimdi bize verilen ifadeye bakalım. altmış gram kalsiyumdan varmış. kırk gram da kükürtten varmış. Şimdi burada şuna bakmakta fayda var. Kimden daha çok harcanıyor? Kalsiyumun harcanma oranı daha fazla. Yani kırk gram otuz iki gram. Peki eğer ki kalsiyumdan kırk değil de altmış gram harcansa, dikkat edelim. Kaç katı? bir buçuk katı. Kükürtten ne kadar gerekecek? Evet, bir buçuk katı. Bunun da bir buçuk katı kırk sekiz gram. Elimizde o kadar kükürt var mı? Yok. O zaman, o zaman sınırlayıcı reaktif kalsiyum değildir diyeceğim arkadaşlar. Bunu çiziyorum. Peki kime göre olacak denklem? Denklem kükürde göre olacak o zaman. Yani kırk gram kükürt tepkimeye girerse otuz ikiden kırka. Yani baktığımız zaman sekizin dört katı, sekizin beş katı, dörtten beşe çıkmış gibi. O halde kırktan da kırk hangi sayının dört katı? onun. beş katı baktığım zaman kalsiyumdan da elli gram gerekecek. Kükürt tamamen tükeniyor. kırk gramdan kırk gram harcandı. Kalsiyum ise altmış gramdı. elli gramı harcandı ve on gram kalsiyum artar diyebilirim. Eşit kütlede magnezyum ve kükürt tam verimli tepkimesinden hangi elementin yüzde kaçı artar? Öncelikle şu şekilde tepkimeyi yazayım. Magnezyum artı kükürt eşittir. Buradan tepkime sonucunda arkadaşlar magnezyum sülfür bileşiği oluşacaktır. Peki baktığım zaman bire bir, yani şundan bir mol tepkimeye girerse şundan da bir mol tepkimeye girer. Dolayısıyla bir molda magnezyum sülfür meydana gelir. bir mol magnezyumun yirmi dört gram, bir mol kükürdün otuz iki gram olduğunu görüyorum. Dolayısıyla eğer birer mol tepkimeye girseydi elli altı gram magnezyum sülfür oluşacaktı. Soruda bize diyor ki eşit kütlelerde magnezyum ve kükürt tepkimeye girerse kütlelerin kaç olduğunu vermemiş. Vermediyse burada her zaman için çok harcanan hangisi ise gördüğünüz gibi burada çok harcanan miktar kükürt ve miktarı otuz iki. Her ikisinden de başlangıçta arkadaşlar otuz ikişer gram alsaydım kükürtten otuz iki harcanacak ve tükenecekti. E, magnezyumdan ise yirmi dört gram harcandı ve sekiz gram arttığını görecektim. Burada tükenen madde nedir? Sınırlayıcı reaktif. Yüzde kaça artar diyor idi? otuz iki gram kükürtte sekiz gram artarsa yüzde ne kadar artar derim? Dörtte biri, yani yüzde yirmi beşi artar diyebilirim arkadaşlar. seksen gram kalsiyum ile seksen gram kükürt tepkimeye girerse kaç gram kalsiyum sülfür oluşur? Sınırlayıcı reaktif hangisidir? Şimdi tepkimeyi yazalım. Kalsiyum artı kükürt eşittir kalsiyum sülfür bileşiği oluşacak. E peki bir mol, bir mol ve bir mol olduğunu görüyorum. bir mol kalsiyumun kırk gram tepkimeye girerse bir mol kükürt gerekecek. Ondan da otuz iki gram harcandığı zaman yetmiş iki gram, yani bir mol kalsiyum sülfür oluşur diyebilirim ben. Peki bize verilen kütlelere bakalım. Her ikisinin kütlesi de seksenmiş, eşitmiş. O zaman burada şöyle bir mantık var arkadaşlar. Eşit kütle verildiği zaman çok harcanan, baktığınız zaman kimden daha çok harcanıyor? Kalsiyumdan. Çok harcanan madde sınırlayıcı reaktiftir. Yani tepkime kalsiyuma göre yürüyecektir. Eğer ki kalsiyumdan kırk değil de seksen gram harcansa iki katı, kükürdün iki katı altmış dört gram gerekecek. Kalsiyum seksendi, sekseni de harcandı, tükendi. Kükürt seksen gram vardı, altmış dört gram harcandı. on altı gram kükürt artar diyebilirim. Peki seksen altmış dört daha yüz kırk dört gramda kalsiyum sülfür bileşiği oluşur.